Bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Habibim onlara de ki Allah'ı sevdiklerini iddia ediyorlarsa, bu uğurda, bu davada, bu iddiada samimi iseler sana uysunlar. Onlara de ki bana uyun. Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Şimdi burayı üstadımız tefsir buyururlarken buyuruyorlar ki bana tabi olduğunuzda, bana benzediğinizde, benimle bütünleştiğinizde, Muhammedcik olduğunuzda işte o zaman Allah sizi sevecektir buyuruyor. Muhammedcik olduğunuzda Allah sizi sevecektir. Allah'a sevimli olmanın yolu budur buyuruyor. Allahü Teala'ya sevimli olmanın, Allah'ın razı olduğu kullardan olmanın yolu Habibine tabi olmak, ona benzemek ve onunla bütünleşmek. Cenab-ı Hak bu uğurda gayretimizi neticeye, maksada ulaştırsın inşallah. Şemâil-i Şerif derslerinde görüyoruz ki Habibi Ekrem'e uymak, ashab-ı kiramdan günümüze kadar her zaman bir saadet sebebi, her zaman insanın ahlakını, yaşantısını, bu dünyada dünyevi ve uhrevi bakış açısını en güzeline tebdil edecek bir vesile Habib'e uymak, Allah Resulüne uymak. Şimdi geçen dersimizde Hazreti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kıyafeti, giyimi, kuşamıyla alakalı bir mevzu bahis işledik. Ee, o mevzu yarım kaldı. İnşallah o kaldığı yerden biz devam edelim yine. Ama bu e, üstadımızın buyurdukları anlayış üzerine okuyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Muhammedcik olabilme gayretiyle, layıkıyla olamayız. O ayrı bir şey. Onunla bütünleşebilme umuduyla, bu arzuyla, bu iştiyakla biz hadis-i şeriflere, Hazreti Peygamber'e dair olan her şeye bu anlayışla bakıyoruz. Evet. Bir hadis-i şerifimiz var. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Buyuruyor ki, Kâle Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Nebi-i Muhterem Efendilerimiz şöyle buyurdular. Aleykum bil beyadi mines siyabi.
Elbisenizde beyazı tercih ediniz. Beyaz giyiniz. Liyelbesha ahyaukum ve keffinu fiha mevtakum. Dirilerinizin giyinmesi, ölülerinizin de kefenlenmesi için elbiselerinizde beyazı tercih ediniz. Fe inneha min hayri siyabikum. O sizin en güzel, en hayırlı elbisenizdir buyuruyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize beyazı giymeyi tavsiye buyuruyor, emir buyuruyor. Malumunuz Dıhyetül Kelbi suretinde Cibril-i Emin ashab-ı kiramın içine Hazreti Peygamber'in huzuruna geldiğinde üzerinde bembeyaz bir elbise vardı. Cenab-ı Hak da öyle gönderiyor bakınız. Cenab-ı Hak da meleklerini peygamberlerine o surette gönderiyor. Evet. Şimdi bir hadisi şerifte e, yine beyaza dair, beyaz giyinmeye dair Hazreti Peygamber'in tavsiyesi, emri var. E, hatta bir gün bir sahabi Efendimiz e, Mescid-i Nebevi'ye giriyor. Biraz tabii o zamanki şartlar, belki yaptığı iş ziraatle ilgileniyor, e, belki hayvancılıkla ilgileniyor. Bu yüzden böyle her zaman o imkansızlıklar içerisinde insan üstünü başını temiz tutamayabiliyor yani. Ama bu mübarek biraz çok fazla kirletmiş olacak ki üstünü. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bakınız bu da bir incelik yani. Ona, o zata değil de yakınındakilere buyuruyor ki, bu adam elbisesini yıkayıp temizleme imkanı bulamamış mı bir sorun diyor. Yani işte beyazın tercih edilmesinin sebebi Allahü Teala tertemiz olanları sever. Temizliğe bir simgedir, bir namzet olduğu için. Ha, tabii yani biraz iklimsel coğrafi şartlar da e, insanı bazen şekillendirebiliyor yani. Biz Aksaray'da işte ya da yaşadığımız memleketlerde polar nedir bilmezdik yani. Erzurum'a gelince onu da öğrendik. Soğuk bunu öğretiyor insana yani. Coğrafi koşullar da bazen insanın hayatını şekillendirebiliyor. Ha, elhamdülillah ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en güzeliyle yaşamış. Sadece beyaz giyinmek ya da giyilmesi gerekir diye bir hüküm çıkmaz buradan. Niye? Önceki hadislerde okuduk. Hazreti Peygamber'in kahverengi, siyah, kırmızı çizgili, yeşil çizgili elbiselerinin olduğunu, cübbelerinin, entarilerinin olduğunu gördük.
Evet. Şimdi yine bir hadis-i şerifte yani bu konuya dair buyuruyor ki Hazreti Nebi Muhterem Efendimiz İnne ahsene ma zurtumullaha bihi fi kuburikum ve mesacidukum el beyadu. Kabirlerinizde ve mescitlerinizde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkacağınız kıyafetin en güzeli beyaz olanıdır. Keşke hani imkanlar el verse biz hep öyle gezsek yani. Hep öyle gezsek. İnsan bunu tabi giden arkadaşlarımız çok daha iyi hissediyor. Medine-i Münevvere'de, Mekke-i Mükerreme'de çok daha rahat bir şekilde hem iklim şartları hem de oranın işte yaşam diyelim şartı çok elverişli olduğu için pek fazla e, zorluk olmuyor yani. Beyazla alakalı bir hadisi şerifti burası, bir bölümdü. Ee, şimdi bir hadisi şerifimiz var Hazreti Ayşe validemizden. Buyuruyor ki: Haraca Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zate gadatin ve aleyhi mirtun min şa'ri esved. Hazreti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir sabah siyah kıldan dokunmuş, üzerinde desenleri bulunan uzun ve geniş bir elbise giyerek evden çıktı. Hani bu bir cübbe mi ya da ne bileyim e, fistan mı, entari mi belli değil rivayet, bu rivayette. Ama bu rivayetin devamı var. E, Müslim'de geçiyor. Devamı da aslında biz hani Ali Aba diyoruz ya, öyle meşhur olmuş bir ifade var. Hazreti Peygamber'in abasının altına aldığı insanlar. Bu hadis-i şerifin devamı bunu ifade ediyor. O yüzden hani böyle sadece bahsedip geçmek istemedik. Hadis-i şerifin devamında onu da isterseniz okuyalım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah siyah keçi kılından dokunmuş, üzerinde desenleri bulunan uzun ve geniş bir elbise giyerek evden çıktı. Yanına torunu Hasan geldi, onu elbisesinin içine aldı. Genişçe bir şey. Bunu hani şey gibi düşünün. Çobanlar giyiyor ya, e, ne diyorlardı ona? Evet, ke, burada kepenek diyorlar. Bizim oralarda biraz daha farklı bir keçeden yapılan böyle büyükçe beyaz bir şey var. Onlardan giyiyorlar. Sanki onun gibi bir elbise yani. Soğuktan koruyan, böyle soğuğu içine geçirmeyen büyükçe bir şey.
Önce Hazreti Hasan geliyor koşarak, onu böyle abasının altına alıyor. Ardından Hazreti Hüseyin geliyor, onu da yanına alıyor. Sonra Hazreti Fatıma validemiz geliyor. Onu da alıyor. En sonunda da tabi Hazreti Ali Efendimiz görüyor, o da koşarak geliyor. Bunlar bir aile yani. Onu da alıyor. İşte buna Ali Aba deniliyor. Hazreti Peygamber'in ehli beyti. Ehli beyti. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Peygamber aleyhisselam daha sonra e, abasının altına aldığında ayeti kerimeyi okuyor. Ahzab suresi otuz üçüncü ayeti kerime. Bismillah. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyti ve yutahhirakum tathira. Ey ehli beyt! Allah sizden her türlü kirliliği gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor diye onlara bir de müjde veriyor yani. Evet. Mevzumuzun bir başka kısmı da hani son diyelim, bu mevzuyu inşallah bitireceğiz bugün. Muğire bin Şube'den rivayet ediyor. O da babasından nakletmiş. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem lebise cübbeten rumiyeten dayyikatel kummeyn. Kolları, yenleri dar bir Rumi cübbe giydi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Buna Araplar Şam cübbesi diyorlar. Yani biraz daha böyle uzun, içine hava geçirmeyen, hani bugün yarasa kol diyorlar ya terziler, böyle altı açık olan değil de bizim bu cübbelere benzeyen biraz daha kolu dar. Kışın giyiyorlarmış onu. Ee, bunu Şam tarafından Rum ürünü olduğu için, o diyarlarda üretildiği için Rumi cübbe diyorlar buna. Şam tarafından Araplar ticarete gittiklerinde Ceziretül Arap'a getiriyorlarmış yani. Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye bu cübbeleri getirip ticaretini yapıyorlarmış. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de e, havaların soğuk olduğu kış mevsimlerinde o cübbeleri tercih ederlermiş. Cenab-ı Hak şefi ahir eylesin, ahlakıyla tahalluk eylesin. Ona samimi bir şekilde uyabilenlerden, razı olduklarından, onu sevenlerden, onun sevdiklerinden eylesin. Amin diyenleri iki cihanda aziz ve emin eylesin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.